Saraybosna'da Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçiliği ev sahipliğinde Dünya Türk Dili Ailesi Günü kapsamında etkinlik düzenlendi. Etkinlikte Türkçenin farklı toplulukları birbirine bağlayan ortak bir kültürel unsur olduğu vurgulandı.
Saraybosna'da Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçiliği ev sahipliğinde Dünya Türk Dili Ailesi Günü kapsamında etkinlik düzenlendi. Etkinliğe diplomatik temsilciler, Bosna Hersekli yetkililerle Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi Emin Akseki, on beş Aralık tarihinin Semerkant'ta düzenlenen UNESCO kırk üçüncü Genel Konferansı'nda alınan kararla Dünya Türk Dili Ailesi Günü ilan edildiğini hatırlattı. Akseki, Türkçenin tarih boyunca farklı toplumları birbirine bağlayan önemli bir kültürel köprü işlevi gördüğünü vurguladı.
Geçtiğimiz yıl Kasım ayında düzenlenen UNESCO kırk üçüncü Genel Konferansı'nda on beş Aralık günü ülkemiz Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın girişimi ve Bosna Hersek gibi dost ülkelerin desteğiyle Dünya Türk Dili Ailesi Günü olarak kabul edildi. Türk dili günümüzde Moğolistan sınırları içinde kalan Orhun Vadisi'ni aşarak Balkanlardan Pasifik Okyanusu'na, Kuzey Denizi'nden Himalayalara kadar on iki milyon kilometre karelik bir coğrafyada iki yüz milyonu aşkın kişinin ana dili haline gelmiş durumdadır.
Bosna Hersek'te Türkçe'ye yönelik ilginin artarak sürdüğünü belirten Akseki, Saraybosna, Mostar, Zenica ve Tuzla'daki üniversitelerde Türkoloji ile Türk dili ve edebiyatı alanında çalışmalar yürütüldüğünü ifade etti.
Saraybosna, Mostar, Zenica, Tuzla ve Uluslararası Saraybosna Üniversitelerindeki Türkoloji ve Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri çok kıymetli hizmetler yürütmektedir.
Etkinlikte söz alan Azerbaycan'ın Saraybosna Büyükelçisi Vilayet Guliyev de Türk devletleri arasında ortak dil ve alfabe çalışmalarına dikkat çekti.
Zaman zaman Türk insanının arzusu olmuş ki, deyək ki, Qafqazdan olan bir türk Sibiryadan, Altaydan olan bir türklə, ya Anadolu bir türklə heç bir zorluq çəkmədən konuşa bilsin. İndi xalqlarımızın istəyi, iradəsi, dövlət başçılarının planı, proqramı ilə ümumi bir ortaq türkçə yaratmaq və kullanmaq yolunda addımlar atılır. Təbii ki, dilimiz ən böyük sərvətimizdir, milli, mənəvi pasportumuzdur.
Program kültürel etkinliklerle sona erdi.